Siz niye kafanıza takıyorsunuz amcaoğlu? He? Niye takıyorsunuz ya kafanıza? Boş verin. Bir salın ya. Elektrik bizde, organizasyon bizde. Hepsi bizde ya. Daha düne kadar yüzümüze bakmayanlar bugün peşimizde amcaoğlu. Ya siz Allah aşkına dikmeyin lan şu sümsüğünüzü. Bir gülün ya. Şş, bir gül lan. Yüzünüz bir gülsün ya. Şu yüzünüz bir gülümsesin. Bir gülün ya yeter. Dur lan.
Dünya neye yarardı da gözleri olmasaydı.
Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Hadi amcaoğlu ya. Bak şş, ne diyeceğim bak amcaoğlu. Şu Ramot'u var ya bitirmeme çok az kaldı. Ben şunu bitireyim siz o zaman görün amcaoğlu Ramazan'ı. O zaman görün işte. Hadi la bir gülün ya. Şş, hadi bir gül oynayalım amcaoğlu hadi kalk. Hadi la kalk. <laughs> Hadi. Hadi ya. Şş, sarı.
Oyna oyna sen oyna.
He, hadi.
Sen oyna.
Lan beraber oynayalım. Niye tek başına zevki yok?
Zülfünü darar da gönül yarim yarar. Yarim zülfünü darar da gönül yarim yarar. Dünyada sevmeyenler ahirette neye yarar? Dünyada sevmeyenler ahirette neye yarar? Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi.
Selami. Nereye gidiyorsun?